Ya topluyoruz. Part 2'ye hemen şöyle bir girişimizi yapalım. Giremedim. <clears throat> Günaydın bu arada, ben kalkalı bir saat falan oldu. Saat 10.30 zaten. Bugün pek aktif olamayacağım çünkü bugün ödevlerime başlayacağım. <laughs> Ben bir hafta boyunca okula gitmiyorum çünkü neden? Şu yüzden. Biz Konya'dayız. Teyzem de doğum yaptı da ondan. Çocuk 2 günlük daha. Nereden eşya toplayabiliriz başka? Başka şuradan olabilir. Ağlamasın gelin, gözyaşını silin. Bu gecenin necesi var. Ben burayı boyamayı çok seviyorum. Bak şuradan kutu da alabiliriz. Şu kutu yeter bence. Ya da şunu alalım yeter. Şunu alayım. Şunları da alayım. Sonra gideceğim arkadaşlar. Eşyaları yerleştireceğim. Sonra da karakter yapacağım. Zaten dünkü videoyu izlemediyseniz neler aldım göremezsiniz zaten. Bunları aldım. Bunları da aldım. Bir de şey aldım. Nerede? Şunu aldım. Buradan şu çocuğun kıyafetini alacağım. Şu kızın kıyafetini almayacağım artık. Çünkü kızın aşırı fazla kıyafeti oldu. Şunun ikisini alayım. Tamam. Giy al şunu. <laughs> Ya şöyle oluyor ya, çok gıcık oluyorum ben buna. Şöyle <laughs> böyle girdirdim. Bir bakalım içeriye. Tamam arkadaşlar, ben her eşyalarımı topladım. Hatta direkt şu kutuyu da almayayım. Şuna koyayım yeter.
Şimdi hemen çıkalım, evimize gidelim. Ben premium değilim. Sadece bir tane ev aldım ben. O kadar. Ve siz geçelim. Ha. Bir o ya onda üst kat çıktı. <laughs> Direkt ben bu evi kullanıyorum. Burası evleri olacak. Burası da oyun odaları olacak. Yaptık bu işi. Şimdi öncelikle bu evin hizmetçisi olacak. Şöyle falan burada kalsın. Ama bu kutuyu atıyorum. Ya da atmayayım. Şuraya asansörün kenarına koyayım ben. Tamam, o zaman eşyaları getirelim. Getirdim. Şimdi çok karışık olacağı için şimdilik şunları dur. Şöyle gel buraya. Bebek yerine koyacağım çünkü kayboluyor yoksa. Şimdi çantalarını, okul çantalarını falan vesaire bunları hemen alıyorum. Çantaları falan ben buraya koyacağım ya da şuraya koyayım. Burada çantaları olacak. Yani yoksa oradan falan, yani buralar zaten çok büyük değil. Ben aşırı fazla kıyafet aldım, görüyorsunuz. Aşırı fazla da değil yani. Neyse. Şuraya kameraları koyayım. Bu arada Fenerbahçe renkleri oldu ama olsun yani. Ben Galatasaraylıyım ama yani takmıyorum böyle şeyleri. Bir şey olmaz yani. Ne olacak? Ben böyle Fenerli oluyorum? Hayır. Neyse, boş yapmayalım. Bunlar da antrenman çantaları. Antrenmana falan giderlerse diye. Bunları da şöyle koyalım. Birisi burada, birisi burada yatacak. Anne ile babası burada yatacak. Kardeş olmayacak daha yani. Yani dizide olacak ama şimdi daha hemen değil. Şuraya yağmurluğunu şöyle koyayım.
Hemen öyle şey yapıyorum. Bunu da hatta böyle koyayım. Elbiseleri de buraya koyacağım ortaya. Çok kısa koyacağım yani kızlar için. Bunları, şunu dolaba koyacağım öncelikle. Anne gel dolaba. <laughs> Yamuk oldu ya. Öyle. Bunu şuraya koyacağım. Okul eşyaları için suluklarını falan da buraya koyacağım. Hatta şunu direkt şu çantayla göstereyim bu arada. Böyle koyacağım. Şöyle yapayım hatta. Gel sen şöyle. İkisinde böyle parfüm var. Parfümlerini falan. Direkt şöyle koyacağım. Şuradan alsınlar yapsınlar ne yapıyorlarsa. <laughs> Tamam. <coughs> Ceketleri falan da şuraya koyayım. Daha dur. Şurada bir tane daha ceket vardı. Heh. Bu annenin arkadaşlar diyecektim, çöpe gitti ya. Hemen götürelim bunu annemize. Ay ben babaya hiç kıyafet toplamamışım ya. Ben anne babayı karıştırdım herhalde. Arkadaşlar şimdi size bir soru soracağım. Ama cevap vermeniz gerekiyor. Bu sorun, bu zorunlu. Koyalım. Heh. Şimdi anneye bunu mu vereyim yoksa bunu mu? Acil karar. <laughs> Şimdilik <coughs> bunu kıza veriyorum. Ondan sonra hangisi denirse ona göre yer değiştireceğim.
Bu babanın, ha, annenin bu da. Bu da babanın işte. Kıyafetlere baksana çok kasıyor, kıyamam. <coughs> Şimdi şunları da bir çöpe atalım. Bunlar şunu valiz gibi düşünün. Bu da şey işte kampıdır. Pikniğe falan giderlerse diye. Bu anahtarlık. Şu şapkayı da şöyle koyayım. Durursun burada. Ya da dur hatta. Korka korka merdivene koymaya çalışıyorum da olmuyor neyse. Öyle dursun. Bu böyle gidecekleri zaman böyle dursun diyorsun. Şöyle göstereyim hatta. Harbiden bayağı bir olsun. Böyle olsun diye. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun o zaman. Ben şimdi bu videoyu kapatırım. Ondan sonra burayı iyice düzeltirim ben. Ondan sonra direkt diziye başlarım yani. Bugün başlarım herhalde diziye. Neyse. Şu anda kedi miyavlıyor gibi değil mi? Şu anda teyzemin yeni doğurduğu benim de kuzenim olacak şahıs viyaklıyor. <laughs> Durun bir dakika, ben şuradan cüzdanımı alayım. Neredeydi? Ha, bir de bir tane daha soru soracağım. Bu çanta mı? Bu çanta mı? Bu. <laughs> Okula hangisini götürsün? Bunu. Şimdi şöyle bir şey var. Bakın. Bu defter bununla uyumlu. Kalem derseniz zaten. Şu, bu da bununla uyumlu. Şimdi hangisini <laughs> alsam onu düşünüyorum. Şimdi buraya böyle koydum. Ay dur, kalemi en son koymam lazım. Anahtarlık ve kart. Dur ya da çıkartırsam şöyle parayı da koy. Kartı da anahtarlık. Tamam. Hangisi, acil cevap istiyorum. Acil.
Böyle oluyor şimdilik. Neyse. Videodan bu kadar olsun o zaman. Hepinizi öptüm. Görüşürüz. O zaman bay bay. Demeden önce bu arada şunu falan nereden bulduğumu sorarsanız söylerim yani. Mesela diyelim ki bir şey aradınız, bulamadınız ya, yani söylerim nereden bulduğumu. No problem, no sıkıntı. O zaman görüşürüz. Bay bay.